Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yine beraberiz. Bugün sizlere balon gibi kabaran pişi tarifi veriyorum. Hamuru için bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, iki tatlı kaşığı tuz, yaklaşık beş su bardağı un. Yoğurma kabıma beş su bardağı unumu koydum. Çok azını ayırdım hamurun kıvamına göre. Şimdi ılık sütümü havuz yaptım. İlave ediyorum. Ilık suyumu da ilave ediyorum. Sıvı yağ, şeker, maya. Şöyle bir yoğuralım biraz. Hafif bir topladım, tuzunu atıyorum. Mayamız özelliğini kaybetmesin diye unun üzerine atıyorum. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. İyice yoğuracağız arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. dört buçuk su bardağı un aldı. Şimdi üzerine streç filmle saracağım. Mayalanmasını bekleyeceğim. Yarım su bardağı da unum kaldı. Pişimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Hamurumu bezelere ayırdım. Biraz da tepside kabardı. Şimdi açmaya başlıyorum. Mermerimi alıyorum. Üzerine çok az un atıyorum. Şöyle göstereyim. Açıyoruz. Çok ince açmayacağız. Yumuşak, içi yumuşak, dışı çıtır çıtır bir hamur olacak arkadaşlar. Şöyle kalınlığını da göstereyim. Ortasına da oklavanın ucuyla delik açıyorum. Bir kez daha göstereyim. Mermerimi alıyorum. Hamurumuz böyle fısır fısır arkadaşlar. E, siz de deneyince göreceksiniz. Harika bir pişi hamuru. Denemenizi tavsiye ederim. Çıtır isterseniz de incecik açabilirsiniz. O zaman da cips gibi oluyor. Biz biraz kalın seviyoruz. Tekrar oklavamın ucuyla delik açıyorum. Bir tane daha göstereyim. Bak kabarmışını aldım. Elimi basıyorum. Belki sesi geliyordur, belki gelmiyor. Bastırıyorum. Çok minik un atıyorum. Bunu da ortasını açmadan yapıyorum.
Bu da harika oluyor. Bir tane daha göstereyim. Onu da çok ince açıyorum. Tekrar mermerimi şey yapıyorum. Hamurumu alıyorum. Azıcık un. Mayası gelen hamur gerçekten dinlenen mayası gelen hamur harika oluyor arkadaşlar. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Oyun hamuru gibi oynayın. Ne arzu ederseniz onu yaparsınız böyle. İçli de yapabilirsiniz, boş da. İnce açınca cips gibi de olur. Mükemmel bir hamur tarifi verdim sizlere. Hiç korkmayın bu tarifi yaparken. Şöyle göstereyim. Bu da daha incesi. Tencereme yağımı koydum. Derin bir yağ. Pişilerimi açmıştım. Şimdi bırakıyorum. Kızgın yağ. İyice kızarsın. Bakın arkadaşlar nasıl kabardı. Şöyle bir çevirelim. Bu tarifi denemenizi isterim. Kesinlikle herkesin yapıp memnun kalacağı bir tarif. Bir tanesini alıyorum. Şöyle göstereyim. Mis gibi altın sarısı. Tekrar atıyorum arkadaşlar. Hamur kızarmaya başlayınca pişilerimiz kabarıyor. Bakın şimdi biraz sonra nasıl kabarır. İçinin pişi, e, içinin e, çiğ kalması imkansız. Ortası delik olmayan pişimi atıyorum yağıma. Çok güzel bir şekilde kabardı arkadaşlar.
İnan balon gibi oldu. Şimdi bunu çevirmek mesele. Harika, görüyorsunuz. Hamurun kıvamının iyi olmasıyla alakalı bu kabarma. Bakın. Pişince kaldırıp göstereceğim size. Ne kadar kabardığını anlarsınız o zaman. Şu kabaran yeri de biraz kızartalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hamurumuz harika. Onu da alıyorum. Bazılarını açık kızartıyorum. Bazılarını daha pişmiş yapıyorum. Çünkü ailede bazıları beyaz seviyor, bazıları kızarmış seviyor. Şimdi pişimizi al- alıyoruz. Görüyorsunuz mis gibi. Pişimizin nasıl kabardığını göstermek için şöyle bir tanesini bölüyorum arkadaşlar. İçine falan bakabilirsiniz. Şöyle de yapayım, pamuk gibi. Bazı pişiler çok sert olur. Bizimkinin öyle bir özelliği yok. Bakın yumuşacık. Balon gibi kabaran pişilerim servise hazır arkadaşlar. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.